Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi cennet hurması dediğimiz, Trabzon hurması dediğimiz hurmadan sirke kuracağız. Her zaman örgü olmuyor tabii ki de. Bu tam olgunlaşmamış bir hurma. Bu şekilde kabuklarını soyuyorum. Bunları kurutacağım çünkü. Kurutma işlemini hazırlamak için bu şekilde soyuyorum. Daha sonra bu şekilde dilimliyorum. Bunlar kuruduğu zaman çok güzel atıştırmalıklar oluyor. Ve diyette olanlar için de çok güzel bir alternatif oluyor. Soyduğumuzda bu şekilde bunları dilimleyip bu hale getiriyoruz ve kurutuyoruz. Bunları şimdi kenara alıyorum. Sirkemiz için de o soyduğumuz hurmaların, cennet hurmaların kabukları, yeşil kısımlarını ve çekirdeklerini koymuyoruz. Sadece bu kabuklarını koyacağız. Biraz sirke ananız yoksa nohut, bal ve tam olgunlaşmış, şu şekilde göstereyim ben. Tam olgunlaşmış cennet hurması. Ellerimde cennet hurmasının kalıntıları var soyarken. O yüzden ellerim kirli değil arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Bir de cam bir kavanoz. Ben cam kavanoz tezgahıma sığmadığı için büyük olanı küçük de size göstermek için kuracağım. Ve tabii ki de içmelik su. Eğer sularınızda, çeşme sularınızda klor yoksa çeşme suyu kullanabilirsiniz. Ama klorsuz ise, klorlu ise bu kapalı sulardan kullanın. O zaman daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi sirkemizi kuralım. Birkaç tane böyle gelişi güzel 6 tane yeterli olacaktır. Ardından hurma kabuklarını yarıya kadar dolduracağız. Bu şekilde. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet. Dolduruyoruz. Ardından bu şekilde, evet, tek elle çekim yapıyorum. Yaklaşık bir kaşık kadar bal koyuyorum. Kaliteli bir bal olması tabii ki de daha iyi. Ve tabii ki de suyu koyacağız. Suyu da koyalım. Bu şekilde.
Başına kadar çok doldurmuyoruz, en başa kadar yaklaşık 2 parmak boşluk kalsın. Bunu her gün gün aşırı kullanmadığımız tahta bir kaşık ile her gün karıştıracağız ve içine sirke sineği girmemesi için de temiz bir bezle ya da tülbentle sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Sirkemiz böyle. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.